Merhaba sevgili öğrenciler. Ünitemizin ismi Party Time. Onu, bununla ilgili bir kelimeleri çalışalım birlikte. Sizlerden bunları not almanızı istiyorum defterlerinize. Balloons, balonlar demek bu şekilde. Ee, clown, palyaço. Clown, this is clown. Birthday party, doğum günü partisi. Cupcakes, kekler, mini kekler. Beverages, gördüğünüz gibi içecekler. Ke-, e, beverage söyledik. Candies, şekerler. Şurada gördüğünüz gibi candies. Cookies, kurabiyeler. Decorate, süslemek, dekore etmek anlamında bir fiil. Gift, hediye. Present eş anlamlısı. Gift, present. Throw a party, parti düzenlemek, parti vermek. This is throw a party. Invitation card, davetiye. This is invitation card. Party hats, parti şapkaları. These are party hats. Calendar, takvim. Calendar, takvim, yes. Can, candles, mumlar. These are candles. Fireworks, e, havai fişek gösterileri, havai fişekler demek. Bu sayfayı daha sonra size fotoğraf olarak atacağım. Eşleştirmeleri kendiniz de yapıp tekrar edebilirsiniz. Bu ünitemizde, e, bu ünitemizde must, mustn't dil bilgisi kuralımız var. Bu must, mustn't zorunluluk bildiriyor. Ee, e, özneden sonra must olumlu cümle kuracaksak özne must, fiil, nesne, yer, zaman getiriliyor. Must meli malı anlamında yapmalısın, etmelisin derken kullanıyoruz. E, mustn't da yapmamalısın, e, derken kullanıyoruz. Örnek cümleler yazdım sizin için. We must be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olmalıyız. We mustn't run in the library. Kütüphanede, e, koşmamalıyız. Kuralları belirtirken kullanıyoruz. Genelde bunları must veya mustn't'tan sonra gelen fiil hiç dediğim gibi hiçbir ek almıyor. O, o şekilde. Bununla ilgili size tekrar, e, alıştırma bu sayfayı göndereceğim. Must veya mustn't'la cümlelerin anlamlarına bakarak dolduracağız. Burada bir kütüphanede yapılması gerekenlerle ilgili gene boşluk doldurma var. Must veya mustn't'la dolduracağız. Burada Must veya mustn't'ı seçeceğiniz circle, daire içine alacağımız e, cümlelerimiz var. Bunları e, video sonunda size fotoğraf olarak göndereceğim. Yap, oradan yararlanıp yapabilirsiniz. E, bir diğer dil bilgisi konu, konumuzda preposition, bazı edatlar var. E, at, in, on edatları. In, on, at edat, edatları. Günlerden önce on kullanırız. On Sunday, on Monday, pazar günü, pazartesi günü gibi. Saatlerden önce at kullanırız. At seven o'clock, at eleven o'clock, saat yedide, saat on birde gibi. Aylardan, yıllardan ve mevsimlerden önce de in e, kullanıyoruz. In May, Mayıs'ta, in eighteen eighty-one, bin sekiz yüz seksen birde, in spring, ilkbaharda. E, dediğim gibi aylardan, e, aylardan, yıllardan ve mevsimlerden önce in kullanıyoruz. Günlerden önce on, saatlerden de önce de at kullanıyoruz. Bununla ilgili de böyle bir alıştırma yollayacağım size dersin sonunda. Bir de izin cümleleri var bu ünitemizde. Ee, Can'i daha önce yetenek bildirirken öğrenmiştik. Ee, Can'in başka bir fonksiyonunu öğreneceğiz bugün de. Asking for permission, yani izin isterken can'i kullanıyoruz. Nasıl kullanıyoruz bakalım. Can I use your pencil? Kalemini kullanabilir miyim? Bunu cevap kalıplarıyla sure, tabii ki, of course, elbette. I'm afraid you can't, korkarım kullanamazsın. I am sorry gibi kalıplarla, cevap kalıplarıyla cevaplıyoruz bunları. Ee, can I open the window? Pencereyi açabilir miyim? Ne diyebiliriz? Sure, tabii ki. Of course, elbette. Veya istemiyorsak I am afraid you can't, I am sorry you can't diyebiliriz. Bunlarla da ilgili gerekli alıştırmaları dersin sonunda göndereceğim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.